2 dakikada önemli eserler serimize hoş geldiniz. Bu seride bir eseri sadece 2 dakikada anlatmaya başlıyoruz. Bugün Leonardo da Vinci'nin başyapıtlarından biri olan Son Akşam Yemeği tablosunu ele alacağız. Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu yalnızca bir dini sahne değil, insan doğasının en derin duygularını yansıtan bir başyapıttır. İhanet, sadakat, şaşkınlık ve endişe, bu eser yalnızca bir sofrayı değil, büyük bir kırılma anını resmeder. Da Vinci fırçasıyla bir hikaye anlatır ve bu hikaye 500 yıldan fazla süredir insanları etkilemeye devam eder. 1495-1498 yılları arasında Milano'daki Santa Maria delle Grazie Manastırı'nın yemekhanesi için yapılan bu tablo, İsa'nın son akşam yemeğini ve havarilerine içlerinden birinin ihanet edeceğini söylediği anı tasvir eder. O anın şokunu ve gerilimini her bir havarinin yüz ifadesinde ve jestlerinde görmek mümkündür. Leonardo'nun ustalığı yalnızca detaylarda değil, kompozisyonda da kendini gösterir. Tek nokta perspektifi kullanılarak tüm bakışlar İsa'nın üzerine yönlendirilmiştir. Eller, bakışlar ve gölgelerle sahneye derinlik kazandırılmış, böylece izleyici de adeta bu masanın bir parçası haline getirilmiştir. Ancak bu eşsiz eser, geleneksel fresk tekniği yerine kuru, sıva üzerine yağlı boya ile yapıldığı için zamanla ciddi şekilde yıpranmıştır. Defalarca restore edilmesine rağmen orijinal detayların çoğu kaybolmuştur. Bugün Milano, İtalya'daki Santa Maria delle Grazie Manastırı'nda sergilenen bu başyapıt her yıl binlerce sanatsever tarafından ziyaret edilmektedir. Yine de Son Akşam Yemeği yalnızca bir tablo değil, bir anlatıdır. İnsan doğasının en keskin anlarından birini sessiz ama çarpıcı bir şekilde gözler önüne seren bir şaheserdir. Daha fazla kültür ve sanat içeriği için kanala göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz.